Merhaba, hoş geldiniz. Excel kısa yollarına bu bölümde devam ediyoruz. İlk örneğimiz hücre içine yan yana yazılmış değerleri yine hücre içinde alt alta listeleme ile ilgili. Bunun için bize sunulan sütundaki değerleri tarıyoruz. Daha sonra Ctrl H yapıyoruz. İlk alana bir boşluk bırakıp alta geçiyoruz. Burada Ctrl J yapıp tümünü değiştir dediğimizde işlem tamamlanıyor. Son olarak liste seçiliyken yukarıda metni kaydırı tıklıyoruz. Tekrar tıkladığımızda evet, işlem tamamlanmış oluyor. Diğer bir işlemimiz yatay sıralama. Aynen dikey sıralamada olduğu gibi ilgili alanı seçiyoruz. Seçtikten sonra sıralama, özel sıralama sekmesini açıyoruz. Burada seçeneklere gidiyoruz ve soldan sağa diyoruz. Sıralama ölçütümüz zaten tek satırımız var. Onu belirtiyoruz. Tamam dediğimizde A'dan Z'ye sıralanmış oluyor. Sıradaki işlemimiz toplama ile ilgili. Toplama işlemi yaptıracağımız sütundaki değerlerden bir tanesi hatalı sonuç veriyorsa normalde toplama işleminden netice alamayız. Örneğimizde gördüğümüz gibi toplama sonucumuz netice vermedi. Peki aradaki değerleri nasıl toplatacağız dersek eşittir toplama 9 noktalı virgül 6 noktalı virgül toplama yapmak istediğimiz alanı taradığımızda işlem tamamlanmış oluyor. Son örneğimiz ara formülü ile ilgili. Ara formülü bize bir değer aralığına karşılık gelen neticeyi verir. Sol tarafta rakamlarımız var. Sağ tarafta rakamlara karşılık gelen değerlerimiz var. Eşittir ara diyoruz. D3 bizim kısıtı gireceğimiz alan. D3 dedikten sonra bu kısıta karşılık gelen ölçüt alanı, daha sonra da sonuç alanını seçiyoruz ve tamam diyoruz. Sarı ile işaretlediğim alana yazdığımız değerlere göre karşılık gelen sonuç neyse bize onu veriyor. Bunu eğer formülleriyle yapmak da mümkün ancak birçok eğer yazmak lazım. Bu yüzden ara formülü çok daha kullanışlı. Hangi ölçüte ne karşılık geliyorsa bize onu vermiş oluyor. Bugünkü örneklerimiz bu kadardı. Umarım faydalı olabilmişimdir. Başka videoda görüşmek üzere. Teşekkürler.